Adam gözetimden kaçınmak için kameranın üzerine bir şapka koyar. Ayna, görüş açısını tamamen kapatır. Ardından kilidi zorlayarak açar. Kısa süre sonra güvenlik bir şeylerin ters gittiğini fark eder. Ancak adam kapıdan girmeden önce aynayı geri çekmeyi başarır. Bu yüzden görevli olağan dışı bir şey göremez. Adam odaya sızınca kapı çerçevesinde birkaç delik fark eder. Bir kül tablası alıp külleri havaya serper. Bu bir lazer alarmıdır. Bunun üzerine bir hortum çıkarıp deliklere yerleştirir. Bu şekilde ışık bir kemer oluşur ve adam sorunsuz bir şekilde altından geçer. Sırada çelik bir kasa kapısı vardır. Adam alarmı tetiklemek için papağanı kasten kışkırtır. Patron adamlarıyla birlikte hızla içeri koşar. Kapıyı sesle etkinleşen bir anahtarla açar. Ama hiçbir şeyin eksik olmadığını görüp bunun sadece bir yanlış anlaşılma olduğunu düşünür. Adam bu süreci zaten biliyordur. Bu yüzden 4 kadeh şarap doldurup bardakların kenarını ovarak sesi taklit eder ve kasayı açar. Tüm elmasları hızla toplayıp gidere döker. Ortağı elmasları bir huniyle bagaja aktarır. O andan itibaren ikisi de kaygısız bir hayat yaşarlar.